Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rada. İlk videom dediğim gibi sizden, sizin dediğiniz challenge'ları yap yapacaktım. Ve bir tane challenge geldi. Şu an ekranda yorum gözüküyordur. En iyi max kolektif güçle maç kazanma. Şimdi gelin kadromuzu kuralım. Buraya geldik. Direkt yüz üç Messi'yi koydum. Adriano, Griezmann, Van Buyten, Owen yedeklere dursun. Torres yedeklere. Adams stoper koydum. Beckenbauer burada dursun. Carlos burada dursun. Sneijder buraya koyalım. Jorginho'yu buraya koydum. Hatta şöyle olamaz. Böyle dursun bir. Haaland yedeklere. Raul yedeklere. Puyol yedeklere. Bale yedeklere. Drogba yedeklere. yüz ikilik oldu. Yukarılara atalım onu. Victor Baia yedeklere. Bu yüz bir değil miydi ya? Baia'yı yüz bir yaptım. Özel basım yapmışım yanlışlıkla. David Beckham yedeklere. Pizarro yedeklere. Stopere Van Buyten var zaten. Do Maradona yedeklere. Neymar var. Yedeklere, yedeklere geçsin. Hatta Baia'yı kaleciye kaleye koydum. Oraya unutmuşuz. Costacurta yedek sağ beke koydum. Ve Mbappe'yi buraya koydum. yüz birlik o. yüz birden daha max şu çıkıyor muydu yüz ikiye? Evet, çıkıyor bu. Yukarı alalım hemen. Şöyle koydum. Başka burada yüz ikiye çıkan Mbappe sanki çıkıyor gibiydi. Evet. Onu da koydum yedeklere. Başka Neymar yüz bir diyor sanırım. Evet. Bu kart çıkıyor muydu? Hayır. Yine dursun. Başka kim çıkabilir yüz iki, yüz ikiye? Şöyle biraz inelim. Başka yok gibi. yüz iki ya da yüz bir. Şu çıkabilir belki.
Pardon. Çıkma. yüz oldu hatta. Bu vardı. Başka şu çıkabilir mi? Bu da çıkmadı. Başka deneyelim. Şu çıkmaz ya. Kim çıkabilir ki? Başka çıkan yüz ikiye yok. Böyle. Böyle. Şunları şöyle yapayım. Daha güzel olur. Messi'ye bomba atarız. G F dursun. Şöyle simetri hastalığım var gibi. Sen santrafor ol. Şöyle. Tamam. Sen göbek ol da. Sen orta saha ol. Ofansif. Biraz da ileri gel. Bir dakika. Tamam. Sen göbek ol. Sen orta saha. Tamam. Maçta görevlere gelelim. Kaptan Messi yetmiş sekiz olmaz. Başka bir olsun. Adams olsun hadi. Uzun serbest vuruşçu. Schneider olsun. doksan yedi vuruyormuş. Kısa vuruşçu Messi. Sol sağ ayaklı biri lazım. Schneider. Schneider'e gelir çok iyi. Sağda sol olarak Messi olur. Penaltı. Bakayım Messi kaç vuruyor? doksan altı iyi. Messi vursun. Hücuma katılacaklara doksan dört Van Buyten gitsin. Başka seksen sekiz Adam gitsin. Pardon, gitmedi. Tamam. Başka seksen altı Adriano gitsin. Güzel. Kadromuzun son hali bu şekilde. Maça geçelim. Evet hocam, rakibimizi buldu. İlerledik. Adam Soccer. Kadromuz zaten böyle. Aşağı bakan yok. Rakibin kadrosuna bakalım. Oo. Süper Lig paketleri açılmış. Çok güzel bir kadrosu var. Owen yüz dört oluyor adamda. Bilmiyorum. Özel basım var galiba. Bu arada kolektif gücümüz üç bin yüz yetmiş sekiz oldu. Max.
Max bu kadar oluyor. Santrafor oyun başlıyor. Bakan var. Adams. Costacurta verdi. Jorginho. Jorginho kötü bir pas. Beckham. Beckham gidiyor. Osimhen. Osimhen. Owen. Owen. Roberto Carlos'a girdi. Bir daha girdi. Sneijder. Griezmann. Griezmann gidiyor. Griezmann. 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 Nereye açtım? İçeri açacaktım. Nereye gitti?
Orta yaptım diyor. Ben de çok şaşkınım.
Victor Baia. Uzun oynuyoruz. Adriano indirdi. Griezmann. Griezmann, Sneijder. Sneijder mükemmel bir pas. Adriano. Adriano. Sneijder'in şık pası. Mükemmel araya attı. Adriano'nun bitirişi. İki güzel hareket diyelim. Griezmann girdi araya. Uzun oynadı, Cannavaro girdi araya. Owen indirdi Osimhen'e. Adams girdi araya. Van Buyten, Sneijder yine Griezmann'a. Griezmann, Belletti girdi araya. Adriano girdi araya. Griezmann. Griezmann gidiyor. Griezmann çekti. Geriye verdi. Beckenbauer uzaklardan Rooney engelledi topu. Osimhen attı. Ama kestik. Adams indiremedi Griezmann. Beckham. Owen. Rooney oynadı. Osimhen'e girdi araya. Jorginho verdi pasını Messi. Messi Adriano'ya. Adriano Griezmann. Griezmann'a Belletti engel oldu. Beckenbauer. Sneijder. Griezmann şimdi içe bakıyor. İçe Adriano. Adriano kaleci. Kaleci muazzam kurtardı. Sneijder verdi Adriano'ya. Adriano yeniden. Sneijder'le Adriano bayağı iyi anlaşıyor. Mükemmel ara paslar Sneijder'den. Şimdi uzun oynadı rakip. Owen. Van Buyten indirdi. Roberto Carlos. Yakın oynadım yanlışlıkla. Owen. Bakan bu bölgeleri Sneijder verdi Griezmann'a. Griezmann. Sneijder güzel bir pas. Costacurta girdi araya. Owen. Owen önüne aldı, Rooney attı. Beckenbauer indirdi. Roberto Carlos'a. Roberto Carlos, Griezmann. Sneijder. Sneijder, Beckham. Van Buyten indirmedi. Rooney. Girdi araya Beckenbauer. Sneijder. Attı Griezmann'a. Griezmann. Roberto Carlos içeriye açtı. Gelişine vuracaktım ama vurmadı oyuncu. Osimhen, Beckenbauer. İlk yarı bitmek üzere. Son pozisyon ve ilk yarı bitti. bir sıfır öne baş önde giriyoruz ilk yarıya. Adriano'nun golüyle. Hemen kullandı. Beckham. Beckenbauer girdi araya. Adriano. Adriano. Messi. Costacurta.
Costacurta uzun oynadı. Griezmann. Griezmann indiremedi Sneijder ama. Sneijder. Messi'den bir bomba gelemedi. Messi tekrar. Guti. Griezmann indiremedi ama Adriano'da top gelmedi. Sneijder verdi pasını. Griezmann. Adriano. Adriano! Griezmann'ın şık pası. Adriano'nun mükemmel bitiriciliği. Yine Adriano şov yapıyor. Beckham. Barış Alper Yılmaz. Beckenbauer. Jorginho. Messi. Messi kaptırdık. Guti. Barış Alper Yılmaz. Guti'den kötü bir pas. Taca attı topu. Guti. Osimhen'e Van Buyten engelledi. Owen şimdi. Owen girdi araya Roberto Carlos'la. Sneijder'e. Messi'ye. Messi Adriano'ya. Adriano derken Costacurta. Uzaklaştırdı Michael Owen. İndiremedi. Michael Owen ama bizde top. Messi. Messi. Bir bomba. Costacurta engelledi yeniden. Messi şimdi. Messi. Kaptırıyoruz Messi topu. Benden bir şey var. Messi mi anlamadım. Van Buyten girdi araya. Osimhen aldı. Osimhen gidiyor. Dikkat edin. Kaleci. Kaleci. Son anda Bahia. Muazzam kurtardı. Bütün defans geçmişti Osimhen ama Bahia'ya geçemedi. Şimdi Adriano. Adriano. Adriano Cannavaro girdi araya. Costacurta. Verdi Beckenbauer. Beckenbauer içeriye açtı. Adriano gelişinde rövaşta. Vurdurmadılar. Vurdurmadılar rövaştayı. Sneijder. Güzel bir pas. Gelişine vurdum ya. Gelişine vurmasam daha iyiydi ama sıkıntı yok. iki sıfır zaten. Costacurta indirdi. Jorginho'ya. Jorginho. Adams girdi araya. Guti'ye verdi. Guti. Verdi Barış Alper Yılmaz'a. Barış Alper Yılmaz faul. Orada bir faul tespit etti hakem. Barış Alper Yılmaz yapmış faulü. Ben biz yaptı zannettim. Guti indirdi Barış Alper Yılmaz'a.
Two added minutes has been indicated.
Osimhen. Osimhen tekrar Barış Alper Yılmaz'a hızlı bir pas. Çok hızlı attı Osimhen. Ve artı iki verdi hakem. Maç bitti diyebiliriz. Jorginho, Messi'ye, Messi, Adriano'ya, Adriano Cannavaro girdi araya. Ve maç bitiyor. iki sıfır rahat bir şekilde yeniyoruz. Kadro bayağı hoşuma gitti. Sizin de challenge'larınız varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.